Herkese merhaba. Bugün yeni bölümümüzle karşınızdayız. Bakın YouTube ışığım. Evet, bugünkü içeriğimiz nedir? Sizin çok istediğiniz bir şey. Instagram gelen kutumda bana gönderdiğiniz mesajları okuyacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Konseptimiz şöyle. Gelen kutum üçe bölünüyor. Ana, genel ve istekler kısmı. Sen kutuyu seçeceksin, artı numara söyleyeceksin.
Tamam, ben şöyle söyleyeyim. dört tane ana, dört tane genel, dört tane isteklerden seçeceğim.
Olur.
Anadan başlıyorum yani senin de konuştuklarından başlıyorum.
<laughs> Anadan. Tamam.
Ee, ilk önce dokuzuncu mesajı oku.
Öf! <laughs> Uğur, ee, unutmuşum. <laughs> Bizim çok yakın arkadaşımız Büyükada'dan. Ee, saçma sapan bir mesajı. <laughs> Ee, söylüyorum size. Bir tane evlendirme programının bir şeyini atmış bana. Ee, nişanı yapalım biz artık. Teyze de demiş ki ama tanımamız lazım daha birbirimizi. Abi de demiş ki tanımadıysanız siz bilirsiniz. Benim işlerim var demiş. Teyzem de demiş ki o zaman yapalım nişanı. Ve biz buna güldük saatlerce. Ee, Uğur kardeşimin böyle bir mesajı. Devam.
on altı.
on altı dur bakayım. on altı. Bir dakika bir daha sayacağım, yanlış saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Hem <laughs> benim kendi kendime attığım bir mesaj bu. Ee, Salih Bademci'ye atmışım. Ama çok iyi oynadığı için, ya daha doğrusu atmamışım. Ee, atarım tabii, Salih Bademci muhteşem bir oyuncu tabii ama e, kendisini kulüp dizisinde paylaşmıştım. Çünkü bayıldım. Böyle bir performans olamaz. Bir oyuncu olarak gurur duyuyorum. Şahane. Ee, kendisine de kalpler koymuşum. Ama görülmemiş. Olsun Salih bizim canımız bir tanemiz be. İyi ki var oyuncu olarak. Devam.
dört.
dört. bir, iki, üç, dört. Ee, Yemek Sepeti'nin e, işbirliği <laughs> kapsamındaki benim hikayem işte paylaştım.
Onu geç o zaman beş.
beş. Ertan Beldek. Hatırlarsın.
Aynen.
Unutmadın hiç. Bizim eski e, evimizdeki güvenliğimizde şahane bir adamdır. Çok seviyoruz. Bütün hikayelerime sağ olsun böyle e, hep alkışlar, kalpler koyuyor. Hiç de bağımızı kopartmadık. Onun mesajı var.
Aa, on iki son bu.
on iki. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada kalp efekti. Sevgili Zeynep Günaytan, canım bir tanem, hocam. İstanbul'u Gelin'de çalışma fırsatı bulmuştum. Sonra da e, sağ olsun hiçbir zaman bağımız kopmadı. Kendisine hayranım ve çok seviyorum. E, Kulüp dizisini izledim. E, çıktığı gün bu arada. Anıl da biliyor. on gündür onu bekliyordum. Şahane bir dizi Netflix'te. Kesinlikle öneririm. Zeynep Hoca yine muhteşem bir iş yapmış. Bütün ekibi kutlarım. Şahane. Her birisi şahane oyuncular. Şöyle ben kulübü paylaşmıştım. Kendisini de hocam yine yapmış yapacağını diye söylemiştim. Ee, o da kalpler göndermiş. Canım benim demiş. Ee, tatlı bir duygusal minik e, konuşmamız olmuş. Ee, böyle. Hocamı çok özledim ve çok seviyorum.
Şimdi genel, genel miydi bu? Ana mıydı?
E, bu ana. Şimdi genele geçtik.
Genele gelelim. Ha.
Ama biraz iddialı rakamlar söyle. Mesela benim aklımdan yirmi bir falan geçti.
Çok aşağıda diye şey yapmadım yani.
Ha tamam, sen bilirsin, söyle.
otuz altı. İddialı rakam.
<laughs> Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Kardeşlerim dizisi diye bir şey. Hmm, bu bir grupmuş. Abla, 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 nasılsın abla, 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 abla. Milyonlarca mesaj atmış. D M kutunu çökertirim yazmış bana. Abla cevap ver yazmış. Ufak bir tehdit.
Ver bari cevap şu an.
Hadi vereyim. Ablam. Devam.
yüz altı. Şaka, şaka yaptım.
Aşkım.
<laughs>
Ömrümüz
O zaman otuz altıdan yukarıya sekiz daha çık. Aşağı değil yukarı.
otuz altıdan yukarı mı sekiz çıkacak?
En son ablam yazdın ya, onun yukarısına.
Aşkım ama o en başa geldi.
O zaman baştan on dört. on dört olsun.
on dört tamam. Hemen cevap yazmış. Oha! <laughs> Evet. on altı mı dedim? bir, iki, evet.
Yazmış mı?
Hala yazıyor. Oha oha. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Gül Yaran.
Tamam. Muhtemelen Onur Seyit Eren'in hayranı.
Seni çok seviyoruz papatya kalp koymuş ve bir sürü hikayede benden bahsetmiş.
Tamam, ona da cevap yaz o zaman.
Ben de sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Manolya. <laughs> Yere yazmayacağım böyle bir şey. Bunu yazdım kendilerine. Teşekkür ederim. Evet, iki oldu.
Dört.
Neden sayıyorsam nasıl bir şeyim <laughs> var arkadaşlar benim. Dört. Ee, kristal işareti var, bir de Arapça bir şey galiba. Yok, Aeronautics diye bir yer.
Hı.
Ee, Gözde abla, bugün benim doğum günüm. Bana hediye olarak sesli mesaj gönderir misin? Dilediğiniz gibi selfie veya sesli mesaj. Canım benim. Mesajını yeni okudum. İyi ki doğdun. Nice güzel yaşların olsun. Ee, seni seviyorum. Kendine dikkat et. Nice senelerine. Tak. Gönderdim. İyi ki doğmuş.
Bu, bu şey daha keyifli oldu bence.
Ha.
Ee, on bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Fatma Yaran. Ama fotoğrafı da kız. Ha, Eren'in fotoğrafıymış. Bir sürü hikayede benden bahsetmiş.
Kalp at ona da.
Kalp atıyorum sana Fatma. Zaafım alttan tire Onur. <laughs> Şeyin ismi bu kullanıcı adı. Evet. Gözde Türker Fan var sonrasında. Aşkım seni çok seviyorum. Her tanem. Her tanem yaratıcılıkta zirvedesin be. Çok ama çok seviyorum ki. Biricik. Her tanemsin. Her zerrene aşığım. Senin dünyam.
Buna, buna da güzel bir şey yazmam lazım. Ne yazıyorsun?
Canımın içi. Oh, sıra geldik. Canımın içi. Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Zeynep yüz yirmi bir sekiz yüz altmış iki. Seni seviyorum. Seni seviyorum. İki kere yazmış.
Evet.
Ben de sana iki kere yazacağım. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Tamam, bundan sonraki mesaj. Bunlar en yeni gelenler değil mi?
Evet.
Tamam, son iki mesajı daha cevap ver, sonra şeye geçeceğiz diğerine. Diğer şeye.
Tamam. Banu yazmış. Haz Banu. Bir tane sesli mesajı var.
Aç.
Okuyalım.
Gözdeciğim, ne kadar seni çok sevdiğimi hiçbir zaman anlamayacaksın. Seni çok seviyorum, harikasın.
Ya!
Sen de sesli mesaj at.
Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Sevgiler.
Bundan sonraki mesaj.
Evet. Bundan sonra biraz aralara gidiyorum ya. Son üç tane ben seçeyim. Karışık bakın.
Sen niye karışık seçiyorsun? Ben numara söyleyeceğim, ona göre seçeceksin yani.
Tamam, seç o zaman. Biraz altlardakileri de okuyalım. Yazık onlara.
En altlar ama.
Evet. O yüzden ilerlettim.
O zaman seksen dört.
Oha, o kadar sayamam. Altlardan beş kere alt yapayım.
Tamam hadi. iki, beş kere yap.
Bayağı gittik.
Benim seçeceğim bir tane olsun. Ver telefonu.
Tamam. Hı.
Dur göster. Dur bakayım. Bir dakika. Bu olsun.
Dizi çok güzel. Başarılar. Ama cevap yazmışım. Teşekkürler yazmışım.
Cevap yazıyorsun zaten yetişti gördüklerini. Tamam sen seç, ben yapamıyorum. Başaramadım.
Tamam. Ya bunlar zaten bazılarına cevap vermişim.
Tamam diğer diğer şeye git.
Tamam. İstek kutumuza gidiyoruz.
Aynen.
Evet.
Rakam mı?
Evet.
dört.
bir, iki, üç, dört. Bir hikayede benden bahsetmiş.
Tamam bunu geç ya.
Evet, devam.
on.
beş, altı, yedi, sekiz. Merhaba. Bugün benim doğum günüm. dokuz Kasım. Kutlar mısın? Ben senin hayranınım. Canım benim, iyi ki doğdun. Nice güzel yaşların olsun. Kendine çok dikkat et. Seni seviyorum. Kutladık.
Şimdi son iki mesaj olsun bitirelim.
Tamam.
on bir, on altı. Bir tane sen seç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz. Hikayemde bahsetmişler. Bunları geçiyorum.
Tamam mesajlara bak.
Seni seviyorum Fatma.
Ben ses.
Arkadaşlar,
Sen de seni seviyorum Gözde yaz.
seni çok seviyorum. Dizinizi izlemeyi seviyorum. Seni seviyorum. Yazalım.
Kalpler koyduk. Son. Son mesaj biraz bomba olmalı ama ya.
Nereden bulacağım bu mesajı?
Evet. Merhaba abla. Ben senin gibi oyuncu olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Ben son mesajı buldum.
Yalnız kurt.
Son mesajı buldum.
Hı.
Bu senin e, devamlı seni davet ettikleri gruplar oluyor ya işte.
Hı hı.
Gözde Türker fan kulüpleri bilmem ne.
Hı hı.
Ama tabii onlarda mısın acaba?
Bilmiyorum, çok grup var.
İşte öyle bir grup bulsan, oraya yazsan o bombayı hepinizi çok seviyorum falan.
Onlara yazıyorum ben ama. Ee, yalnız kurt. Merhaba abla, ben senin gibi oyuncu olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Yani ben bunu söyleyemem çünkü e, yani seni anca sen kendi yolunu bulabilirsin. E, bence oyunculuk tamamen kendinle bütünleşen bir şey. Ruh meselesi, karakter meselesi. E, yani duygunu nasıl yaşıyorsan hayatta, e, nelerin farkına varıyorsan o kadar fazla karakter çeşitliliği çıkarabiliyorsun. En azından ben kendi adıma oyunculuğumu yorumlayayım. E, çok severek yapılması gereken bir iş. E, karşılığını bazen çok uzun zamanlarda alıyorsun. E, bazen çok hızlı bir sürede alıyorsun ama çok emek sarf etmen gerekiyor iki türlü de. O yüzden çok değerli mesleğimiz. E, eğitim şart. Eğitim her noktada şart. Sadece okulla değil, e, okumakla, ilgilenmekle, merak etmekle, film izlemekle, insanlarla konuşmakla, her çeşit insanı anlamak ve konuşmakla ve sevmekle e, alakalı bir iş. Yani hayatla alakalı bağlantılı, bağlantılı bir iş yapıyoruz. E, ben çok severek yapıyorum. Umarım sen de e, ne istiyorsan hayatında onu severek yaparsın. E, bu bölümümüzün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En önemlisi de videolarımızı çok heyecanla, çok severek çekiyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, gerçekten düzenli olarak çekmeye çalışıyoruz. Ee, set çok yoğun gitse de size her şekilde videoları yetiştirmeye çalışıyorum düzenli bir şekilde. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Çok tatlı, çok güzel bölümlerimiz her zaman devam edecek. Ben her zaman karşınızdayım. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.